Merhaba. Herkese günaydın. Nasılsınız canlarım? Beni sorarsanız bugün birazcık daha iyiyim. Biraz ağrı kesicilerle ayakta durmama rağmen. Bir önceki videomda eğitimci olduğumdan bahsetmiştim. otuz yıllık bir öğretmenliğim var diye. Özledim belki biraz. Burada sizlerle e, tecrübelerimi paylaşayım istiyorum. Çocuk büyütenler var. E, Çocuğuyla sıkıntılar yaşayanlar var. Ebeveyn olmak zor. Şaşıranlar, sıkışanlar var. İlk önce bir temel adımdan bir başlayalım istiyorum. Bazı notlar da aldım. Ee, o notlarımı da size paylaşacağım. Anne babalara e, eğitim için e, bazı adımlar tavsiyede bulunacağım. Ee, birinci tavsiyem. Dünyanın en zor işi bence. Hiç bitmeyen bir iş. Annelik babalık. Birinci adımınız muhakkak ki muhakkak sabır. Sabırlı olacaksınız. Ee, çocuğu büyütürken sabır sizin en büyük dayanağınız, en büyük destekçiniz olacak. Özellikle eğitimciler bu işi çok iyi bilir. Sabır olmadan e, biz öğretmenlik yapamayız. Tahammül yeteneğimiz, sınırımız en üst düzeyde çalışmalı. Ee, ve anlayışımız, hoşgörümüz de aynı şekilde. Sizler de evde çocuğunuza karşı büyütürken bu şekilde davranmalısınız. Özellikle çocuklarla en büyük çatışmalar eğitim hayatı başlayınca olur, değil mi? Herkes çocuğunun başarılı olmasını ister. Herkes çocuğunu özel hisseder. Herkes çocuğun en iyisi olduğunu düşünür. Çok güzel. Çünkü sizin en iyiniz çocuğunuz zaten. Yani e, sizin en değerliniz o. Sizi bunu başkaları da görsün istersiniz. Ve bu yüzden bazen aşırıya kaçan e, baskıcı yöntemler, çocuğun ruhunda ters tepecek e, davranışlar içinde bulunursunuz. Halbuki bu yaptığınız iş e, yanlıştır. İlk önce işimiz çocuğumuzu çok iyi tanımak olacak. Yeteneklerini bilmek olacak. Yeteneklerini keşfetmek olacak. Sabırla onu gözlemleyeceksiniz. Karakterini çözümleyeceksiniz. E, e, el becerilerine bakacaksınız. Düşünce yeteneğine bakacaksınız. Hangi alanlarda yeteneği daha fazla bunları keşfedeceksiniz.
Gelin ders başarısına. Ders başarısı istediğiniz düzeyde değilse eğer sabırla çocuğunuzla ilgileneceksiniz. Öğretmen dersini verir, gider. Ondan sonraki saatlerde çocuk sizde artık. Alın şöyle bir defteri kitabı elinize. Çocuğum bugün ne yaptın? Hangi derslerde neler dinledin? Okuldan gelir çocuk. Tabii ki dinlenecek, erken kalkmıştır, yorulmuştur, koşmuştur. Kafası bir dünyadır. Bu dünyanın içinde de en son ilk başta oyun gelir. Ondan sonraki iş, ondan sonra iş derse belki siz aklına getirirsiniz gelecek. İşte tam da bu dönemde çocuğu yakalarsanız yetişme çağında, yani yeni yeni okula başladığında ders çalışma alışkanlığını, disiplini oturtursanız sonra çok uğraşmazsınız o çocukla. O sorumluluğunu verdikten sonra temelde mesela ilkokul birde özellikle çocuk bir daha ne yapması gerektiğini öğrenir. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? El yıkamak, yüz yıkamak, diş fırçalamak gibi bir şey. Bunu çocuğa okula başladığında birkaç ay, belki de üç ay ilgileneceksiniz. Ondan sonra o çocuk onu yapmadığı zaman rahatsız olacak. Kendisi rahatsız olacak. Benim bir işim var, bir sorumluluğum var ve ben bunu yapmıyorum. Bu duyguyu nakş, bu duyguyu nakşedin çocuğunuzla. Ee, bu da siz fedakarlık yaparsanız olur. Onunla oturacaksınız, onunla kalkacaksınız, defterini kitabını açacaksınız. Hadi bakalım bugün ne öğrendin işte derste. Bir de bana tekrarla. Oyun haline getireceksiniz ilk başlarda. Oyun şekliyle o dersi tekrarını evde yapacaksınız. Ödevlerine beraber bakacaksınız. Ondan sonra hatırlatacaksınız. Çocuk okuldan gelsin, bırakın yemeğini yesin, dinlensin. Birazcık bir yarım saat, bir saat bir hobileri varsa onunla uğraşsın, oyun oynasın, televizyon seyretsin. Ama ondan sonraki bir iki saati lütfen verimli geçirin. Açtın defterini, kitabını. Ne yapmış? Ne etmiş? İlkokuldaysa zaten öğretmeni ilgilenir, ödevlerini verir, ders defterine yazar. Ama daha büyük yaşlarda öğretmen bunlara bakmaz artık. Siz çocuğunuza dersi dinlerken not al- alıyorlar mı? Ona bir bakın. Deftere ne yazmış mesela? Matematikten ne öğrenmiş? Edebiyattan ne öğrenmiş? Dersini, ödevini yazmış mı? E, ne yapacağını yazmış mı? Öğrenemediği yerleri belirlemiş mi? Öğretmenine sormuş mu? Sohbet edeceksiniz çocuğunuzla.
iki üç gün ders çalışmakla dersler iyi olmaz arkadaşlar. Ee, bir düzen disiplin işidir bu. Devamlı, süreklilik isteyen bir e, tempo, bir günlük plan, bir ders çalışma planı olması gerekiyor çocuğun. Ve bu şartları bozmamak için de evde siz e, her türlü olanağı çocuğa sağlayacaksınız. Bu da sizin göreviniz. Ki çocuk e, aile problemlerine kafası gitmesin. Okul odaklı, ders odaklı, işte yaşının gereği neyse oyun odaklı bir tık büyüyünceye kadar bunu yapmak zorunda, bu konularda tatmin olmak zorunda. Bir yaşam alanı sağlayacaksınız çocuğunuza. Birkaç ay düzenli ders çalışması sağlayacaksınız. Ondan sonra başarısı yükselecektir zaten. Birinci basamağımız sabır dedik. İkinci basamağımız e, çocuğumuzu büyütürken ona örnek olmak. Çocuklar kime örnek alacaklar? İçine doğdukları aileye örnek alacaklar değil mi? Bizim ne yapmamız lazım? Ee, bizi çocuk sürekli gözlemler. Evde gözlemler, sokakta gözlemler, e, davranışlarımıza bakar, bizi örnek alır bizi. E, ve biz özellikle çocuğumuz olduğunu unutmadan hep tutarlı davranmak zorundayız. Çocuğumuza örnek olmak istiyorsak. Eğer tutarlı, tutarsız davranışlarımızı yakalarlarsa çocuklar e, bizi örnek almaktan vazgeçerler. Ciddiye de almazlar, çok küçük yaşta saygı da duymazlar. Ama sizin o tutarsızlığınızı da örnek alırlar. Mesela <coughs> yani işte ben içiyorum ama sigara içme çocuğum. Senin elinde sigarayı görüyor. Bu düzgün bir örnek mi? Kendinize çelişmeyeceksiniz bunu yaparken. Yani kendinizle söylediğinizde bir olacaksınız ki çocuk sizi ciddiye alsın, bunun böyle olması gerektiğini bilsin. Çocuğunuzla birlikte kitap okuyun arkadaşlar. Ee, emin olun kitap okumak yani size verdiği hazineleri size anlatamam. Ben, ben e, çok düzenli kitap okudum. Ee, ortaokul ve lise çağlarımda çok severdim. Elime geçen her şeyi okurdum. O zaman gazetelerimiz vardı. Gazete parçalarını bile yolda görsem kütüphaneye giderdim. Arkadaşlarımdan kitap alırdım. Ve inanın bu sayede ben <coughs> Çok fazla dersten desteği falan almadan, derste derste dinleyerek üniversiteye kazandım. Çünkü kelime dağarcığı o kadar genişliyor, o kadar büyüyor ki hızlı okumanız gelişiyor, e, metni değerlendirmeniz gelişiyor, daha çabuk e, kavruyorsunuz e, söylenmek isteneni. Bütün bunlar sizi başarıya götüren e, faktörler oluyor. Çocuğunuz da bu şekilde lütfen siz de kitap oku, alın okuyun elinize. Çocuğunuzla beraber okuma saatiniz olsun mesela, kitaplar hakkında konuşun. Bir başka maddem yine gündemime aldığım, eleştiri hoş bir şey değil, değil mi arkadaşlar? Evet, eleştiri gerekli yerde yapılmalı ama çok fazla değil. Çocuğunuzu sık sık eleştirmeyeceksiniz. Çok küçük hatalar yapacaklar, yanlışlar yapacaklar. Her defasında çocuğun kafasına çok büyük bir suç işlemiş gibi vurmayacaksınız bunlara. Özgüveni zedelenir yoksa. Bu yüzden e, kendini çaresiz ve başarısız hissederler. Çocuğunuza sen işe yaramazsın dediğiniz anda çocuk biter. Özgüveni lütfen bakın altını çiziyorum. Özgüvenini kesinlikle yok etmeyin. Onu her zaman değerli ve kıymetli olduğunu hissettirin. Benden bir cacık olmaz, senden bir cacık olmaz gibi laflar. Bakın bir eğitimcinin en büyük karşı olduğu şey budur. Senden bir halt olmaz, biz meslektaşlarımızı eleştiririz. Hiçbir insana denmez, çocuğa zaten denmez. E bitirdin sen zaten onu, vurdun alnından, bitti yani. Yapacağı varsa da benden bir şey olmayacak duygusunu yerleştirirsiniz o çocuğa. Ondan bir şey olmayacak zaten. Bir şey olması için kendisi harekete geçmeyecek. Kendi kendini gözden çıkartacak çocuk. Bir lafınızla yıkarsınız çocuğu. Yani bir bardak kırıldı, işte elbisesini kirletti diye e, çocuklarımızı üzmeyelim, kırmayalım. Onların çocuk olduğunu hiç unutmayalım, oldu mu? Bir başka size tavsiyem, e, çocuklarınızı tehdit, tehdit etmeyin ve kimseyle kıyaslamayın. İstemeden de olsa bazen bunları yapıyoruz. Ee, ben artık senin annen değilim gibi cümle basit olabilir ama e, çok büyük bir e, çocuk tarafından olay olarak, olay olarak algılanır. Siz şaka yaptığınızı anlatsanız bile, anlatsanız bile bu duyguları unutmaları uzun sürebilir.
Çocuklarınızı tehdit etmeyin. İşte ödevini yapmazsan şu cezayı veririm, şunu yapmazsan bu cezayı veririm. Ee, bu durum çocuğun e, daha da kötüye gitmesine sebep olacaktır. Ee, onun yerine hadi gel beraber yapalım, beraber yapalım, sen bunu başarırsın. Ee, sıkıntıya girdiğin yer neresi? Gel çözmeye çalışalım. Ya bunu öğretmenine soralım ya da sen öğretmenine ertesi gün sor gibi yaklaşımlar daha iyidir. Sen bunu becerirsin, özellikle çocuğa. Sen bunu yapabilirsin. Ben sana güveniyorum. Bakın bu laf çok önemlidir. Ben sana güveniyorum. Bu lafı duyan çocuk depoyu fullamış gibi, fullamış bir araba gibi atağa geçecektir. Çünkü nedir? Sizi seviyordur. Sizin tarafınızdan takdir edilmek istiyordur. Ee, sizi mutlu etmek istiyordur. Çocuklar da mutlu etmek ister anne babalarını. Sadece babalar anneler değil. Gözlerine girmek ister. Bunu çok iyi kullanın. Çocuklarınızı başka çocuklarla asla kıyaslamayın. Eğer bu kıyaslamayı yaptıktan sonra derslerdeki başarının yükseleceğini düşünüyorsanız boş yani. Kötü bir şey olur. Çünkü her çocuk kendi dünyasına özeldir. Her çocuğun farklı yeteneklerle bir dünyaya gelişi vardır. Yani bir başkasının çocuğunda olan bir yetenek senin çocuğunda olmayabilir. Senin çocuğunda olan bir yetenek bir başkasının çocuğunda olmaz. Yani günümüz dünyasında biliyorsunuz zeka türleri de bir sürü şekle ayrılıyor. Estetik zeka, görsel zeka, edebi zeka, matematik zeka. Siz çocuğunuzun ne hangi zeka türüne yatkın olduğunu keşfedeceksiniz. Çocuğunuzun bunu keşfetmesine yardımcı olacaksınız. Ve çok iyi gözlemleyeceksiniz. Bakın gözlem çok önemli çocuğunuzla e, ilgili çocuk büyütürken. Çocuğunuzun ne yeteneği varsa onu keşfetmeye çalışacaksınız. Ki ileride de zaten meslek seçiminde bu onu çok e, doğru bir seçim yapmaya yönlendirecektir. E, biraz bahsettiğim yine onlara güvendiğinizi lütfen <coughs> gösterin. Çünkü doğdukları andan itibaren çocuklar sevgi duygusu ile birlikte güven duygusu ararlar. Eğer çocuğunuza güvenmediğinizi sürekli dile getirirseniz hayal kırıklığı yaşar çocuk. Şöyle yaklaşın. Ben sana güveniyorum. Sen bunu şimdi yapamadın, ileride yapacağına inanıyorum.
Bu onu motive edecektir arkadaşlar. Bir başka adım, sorumluluk verin e, çocuğunuza. Özellikle bakın bu, bu da çok önemli. E, çocuğun yaşına göre, seviyesine göre yapabileceği işler verin, sorumluluklar verin. Şuna dikkat edin, yapabileceğinden daha büyük sorumluluk yüklemeyin çocuğunuza. O da erken yaşta özgüveni yitirmesine, kendini kötü hissetmesine sebep olabilir. Ve verdiğiniz sorumluluğu yerine, getir, yerine getirdikten sonra çocuğunuzu övmeye, alkışlamaya, öpmeye, aferin demeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Sorumluluk duygusu çocuğunuzun özgüvenini e, sağlamlaşmasına çok yardımcı olur. Örneğin küçük sorumluluklar verebilirsiniz. İşte ekmek almak, sofrayı toplamak e, gibi çok basit, onun yaşına seviyesine göre işler verin. Yoksa elinizde kocaman tembel bir yetişkin olur ileride. Bu tür şeyler hem zekasını da geliştirir, psikomotor hareketlerini geliştirir, el becerilerini geliştirir, zekasını geliştirir, toplumda sosyalleşmesini sağlar, aile içinde bir değer gördüğünü hisseder. Annem sofrayı kurdu, ben kaldırdım, işte ben bugün güzel bir şey yaptım, annemi mutlu ettim. E, mutlu olur. E, hem özgüveni gelişir, ben bunu yapabiliyorum diye. E, lütfen onlarla bunları yapın. E, günümüzün hastalıkları var bir de bu elektronik kullanımlar, telefondur, tablettir, e, e, bilgisayardır. Bunlara çok dikkat edin. Sizin kontrolünüzde, sizin izin verdiğiniz ölçüde e, kullanmalarına, izlemelerine e, müsaade edin arkadaşlar. Çünkü eğer siz müdahale etmezseniz günün yirmi dört saati neredeyse uykularını da feda ederek bunların başından ayrılmayacaklardır. Çünkü onlar için bu bir eğlence. Her insan eğlenmek ister değil mi? Her insan sorumluluklarından kaçmak ister. Ama bunlar yetişme çağındalar. Büyüm, büyüyünce de e, eğer sorumlu bir insan olacaklarsa bunun temellerini bu yaşta atacaksınız arkadaşlar. Siz de bunları yapıyorsanız yapmayın. Siz onu yapma derken uzun saatler yanında bilgisayarla, telefonla oynarsanız, televizyona dalarsanız o çocuk da tabii ilgisi dağılacak. Siz niye ilgi duyuyorsunuz? O da ilgi duyacak. Mümkünse ders çalışma saatlerinde Bunları kapatın, siz de yapmayın. Çocuğunuz ders çalışırken siz de elinize bir kitap alıp okuyun. Veya onun dersiyle ilgili araştırmalar yapın, ona yardımcı olmaya çalışın. Onunla beraber odaklanın. O anınızı onlarla beraber değerlendirin. Ya ben televizyon seyredeceğim, ben bilgisayarda oyun oynayacağım, yok telefonla uğraşacağım deyip çocuğa da höt sen ders çalış diyemezsiniz. Ona bakarsınız o çocuğun sizden daha fazla o eğlenceye ihtiyacı var. Siz kendinizi kısıtlamazsınız, o çocuğu da kısıtlayamazsınız. Ne dedik? En büyük tutarlı davranış kendi davranışlarımız. En çok örnek kendimiz olacağız çocuklara. Kendi hayatımızda olacağız. Bundan daha büyük bir eğitim ve öğretim şekli yok arkadaşlar maalesef. Büyürken hayatlarındaki örnek biziz. İlk önce biz düzgün insanlar olacağız. Başka bir adım, bu benim çok çok önemsediğim bir adım. Ee, hep de buna dikkat etmişimdir. Ee, ilginçtir. İşte benim çalıştığım okullarda tabii ki anaokulları da vardı. Allah'ım o ne özen, çocukları küçükken süslüler püslüler elinden tutar anaokuluna götürüyorlar. Her şeyleri ilgileniyorlar. Ee, bir şey alınacaksa vardan yoktan e, benim çocuğum geri kalmasına fedakarlık yapıp e, çocuğun eksiklerini tamamlıyorlar. E, güzel, tamam. Yaptım. Dört dörtlük güzel, bu da güzel bir şey. Ama şunu da gördüm. Gene ben lise öğretmeni olarak arada bir ortaokulda derse girdim ama çok uzun yıllar değil. Özellikle liseye geldiğinde çocukları anne baba büyüdü zannediyor. Halbuki en çok hata yaptıkları yaştalar. İşte ana sınıfında gösterdiğiniz o özen var ya, onun bin katını daha fazla lisede ergenlik dönemine giriyorlar, özellikle göstermek zorundasınız. Okulla, okuldaki öğretmenleriyle bağlarınızı kopartmayın. Yani gerekirse telefonunuzu, telefonlarını alın. Danışma öğretmenlerinin, sınıf öğretmenlerinin durumlarını öğrenin, gidemezsiniz. Sık sık gitmeye çalışın. Okul içindeki ortamını, arkadaşlık ilişkilerini öğrenmeye çalışın. Sorunu, sıkıntısı var mı öğrenmeye çalışın. Ve bunlarla ilgili öğretmenleri konuşurken lütfen can kulağıyla dinleyin. İtiraz etmeyin, siz bilemezsiniz. Bir çocuk evde farklı, okulda çok farklı olabiliyor. Yani çocuğunuzun o sosyal hayatlarındaki davranışını siz bilemezsiniz. O yüzden eğitim iki taraflı ilerler. Aile içindeki sıkıntıları siz öğretmene anlatacaksınız. Öğretmen okuldaki sıkıntıları size anlatacak ve ikiniz doğru yolu bulacaksınız. Ve çocuk bu şekilde iki taraftan da bir şey gizleyemeyecek. E dedik okula gidip mutlaka durumunu öğrenin dedik. E, öğretmenle irtibatı kesmeyin. Lütfen bir de en son tavsiyem, sevginizi hissettirin. Sevildiklerini hissettirin. E, her zaman onlara bir güven kapısı olduğunuzu hissettirin. Her zaman arkasında olduğunuzu hissettirin.
Hayatın içinde bir gün yapayalnız hissetmesinler kendilerini. Arkadaş olun, dost olmaya çalışın. Ha, bu ergenlik döneminde biraz uzaklaşır çocuklar sizden. Yani e, kapılarını, kafalarını, kalplerini kapatırlar gibi görünür ama siz sürekli gözlemlemeye devam edin. Mümkün olduğu kadar ilişki kurmaya, çalışmaya, denemeye devam edin. Muhakkak o yıllar, o günler geçecektir. Tekrar size e, kapılarını, gönlünü açacaklardır. Çünkü onlar da o zaman ergenlik dönemlerinde büyüme savaşı veriyorlar. Hem bedenen hem ruhen. Sıkıntılara giriyorlar. Çocukluktan yetişkinliğe geçmek zor iş. En çok fazla sizin hoşgörülü ve anlayışlı olacağınız, en dikkatli olacağınız yaşlarda bunlar zaten. Ve fazla da uzatmayayım. Temel birkaç tavsiyeydi bunlar. Nedir toparlarsak hepsini? Örnek anne baba. Tutarlı davranışlar içinde olan örnek anne baba olacağız. Ee, kendi yapmadığımız bir şeyi çocuktan istemeyeceğiz. Çocuğumuza küçük küçük yaşına göre sorumluluklar vereceğiz. Özgüvenini zedelemeyeceğiz. Olumsuz eleştiriler yapmayacağız. Yapamazsın asla demeyeceğiz. Yapabilirsin, sana güveniyorum, güveniyorum lafını ağzımızdan eksik etmeyeceğiz. Ha, başarısız olacaklar. Olsun çocuğum. Düştün. Kalk, bir daha dene, bir daha dene, bir daha dene. Ondan umudunuzu kesmeyeceksiniz. Siz umudunuzu kesersiniz. Onlar da kendilerinin umudu keserler. Hoşça kalın. Bugünkü vlogum bu olsun. Kafama eserse belki gene atarım. Bu arada siz de benimle paylaşım içinde bulunursanız, çocuğunuzun sıkıntılarını da paylaşırsanız, naçizane yaşımın yettiği, tecrübemin yettiği, meslek tecrübemin yettiği kadar sizlerle sohbet ederim. Yardımcı olmaya çalışırım. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın arkadaşlar.